Kadıköy Belediyesi tarihi Mühürdar Fuat Bey Konağı'nı kültürel ve bilimsel çalışmaların yapılacağı akademiye dönüştürdü.
İstanbul'un Anadolu yakasındaki tarihi köşk ve konaklar yavaş yavaş yeni kimlikleriyle kullanıma başlıyor. Kadıköy Belediyesi Erenköy'deki tarihi Mühürdar Bey Konağı'nı mahallelilerin kullanımı, gençlerin sanat ve kültür faaliyetleri için restore etti, adını da Kadıköy Akademi koydu. Açılışta belediyenin çalışmaları hakkında bilgi veren Belediye Başkanı Aykurt Nuhoğlu, Kadıköylülerle yapılan 2015-2019 stratejik plan toplantılarından çıkan sonuçlara göre hazırlanan vatandaşların ihtiyacı olan bir düşünce merkezi olarak faaliyet göstereceğini söyledi. Nuhoğlu, konağın bahçesinin de halkın kullanımına açık olacağını vurguladı.
Kadıköy'de 20 bine yakın yaşlı insanımız var. Bunlar yalnız. Bunların bu yalnızlığını nasıl gideririz? Nasıl insanların yerel yönetimleri aileleri haline dönüştürürüz? Bir de son dönemlerde yerel yönetimlerle halk arasında ciddi çatışmalar olmaya başladı. Gerçekten halk ne istiyor, neye ihtiyaç duyuyor sorulmuyor. Aslında bütün bu ihtiyaçlar yaşayan halkla beraber karar verilmesi gerekiyor. İmar hakkı aslında bir hakkın dışında yaşayanların karar vermesi gereken bir haktır. Kadıköy Akademi'de nasıl bir yerel yönetim modeli oluşması gerektiği konusunda üniversiteler, özellikle gençlerin katıldığı çalışmalar yapılacak.
Açılışta ünlü tiyatro ve sinema oyuncusu Metin Akpınar da vardı.
Tarihin kazandırılması. İki, tematik bir akademi olarak halkın katılımı. Bu ikincisi beni çok daha fazla ilgilendiriyor. Birinci zaten herkesin görevi. Tarihi eserleri günümüze kazandırmak herkesin görevi.
Konak yerel yönetim alanında ulusal ve uluslararası gelişmelerin izleneceği çalıştay ve söyleşiler için de kullanılabilecek.